O dayıyı siktik gel. Aa! Ya ibin amına atlayacağım yeter. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Kaan, bugün sizlerle Happy Wheels'ın 3. bölümle karşınızdayım. Neden fazla videolara gelmedim? Elim sakattı arkadaşlar. Bir bok yapamıyordum. Neyse geçti gitti o günler. Hemen başlayalım. Bu ne? Bu ne? Başa. Oğlum gidemiyor. Lan. Bura nere? Ha, ibişler. Çıkarmıyorum. Neyse. Çık bakayım. Çık. Oğlum takılıyor bu. Çıksana lan. O. Ben sikeceğim yapacağın işi. Seni Noel Baba'ya söyleyeceğim. Bir de işkiye uzanmaya çalışıyor. Amını siktiğim çocuğu. Bak sikeceğim. Evlenmeyin lan. Evlenirseniz dünya patlar biliyor musun? Yer kalmaz dünyaya, yer kalmaz. Heh, sizi dertten kurtardım. Teşekkür etmeniz lazım, etmiyorlar. Anlıyorum anlıyorum. Sessizler ya. Sikeceğim senin gibi camı da ha. Aa. Ay. Ay ve bitti. Ekto menü. Torunu torun torun. Ha, torun torun. Aa! Bir şey yok. Yok bir şey. Yok. Anam bu ne lan? Aa, balık uçuyor. Balık. Oha. Hı. Ya gitti aman. Uçak. Aa! Kurtar. Ama götümden vur. Oo, bir bok olmadı. Aa. Aa, ne oldu? Rengini soldu. Velet. Bu metne. Ha bu bize değilmiş. Neydi? NG'ymiş. Götüne sok. Aa! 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 Almış dayı ne lan? Dayı ne içiyorsun akşam akşam? Cevap bekliyorum. Aa zengin piç. Ha şu. Azmış dayı. Aa, o kılıcını sikerim. Veletciğim. Canım benim. Allah belanı versin, o baltayı götüne sokacağım.
<laughs> Oh, sikine tut ondan, sikine tut. Ha, çeşme gibi bak bakayım. Azmış dayı, ağzına sıçayım senin azmış dayı. Evet. Oh. Oh yeah. Hop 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 hop. Azmış dayı. O dayıyı siktik gel. Aa! Ya ibin amına atlayacağım yeter ya. Bir kurtulamadık amca. Yapacağım dur. Hop velet. Velet ölü. Aa! Balta girdik götüme. Küçük veledin baltası. Sen ne cinayet işlersin lan? Yaşın kaç, başın kaç. Orospu! Velet sikeceğim. Bir yaptırtmadınız bölüm. Bölümü yapacağım. Ya sikim yapmıyorum ya. Ah, gusül alındı. Sen gusülsüz çıktın. Bak bana babanın yerini söyle. Ben zengin piçim. Bak götümden neler çıkıyor. Bak. Bak sokuyorum bak. Ya söyle ya. Söylemeyeceğim. O zaman siktir git. Vaya. Küçük kız. Sen de onun kardeşi misin? O benimle ana. Ya. Lan çocuk. Johnny Bey. Nasıl? Bu ne lan? Siktiler mübarek. Kana bak kana. O kanı da değiştirek. Sikeyim. Aa, bıçak. Bıçak. Allah bıçaklara uzanamıyor. Oo, öl geber. Oo, sekti pro. Oo. Siktir git tamam. Hı. Vurunca. Aa, kılıçların hepsi gitti. Gidiyor, atma. Aha toplara bayılırım. Oo. Oh, bir tane hep topum olmasını isterdim. Ve şimdi 15. Oh yeah, sektir sektir. Oh yeah. Futbolcu mu olsam ya sektir. O iş topu birden sektiriyorum. Oh yeah. O götümle de sektiriyorum. Çok çekiz. Neyse. Ben de. Neyse. Toplar geliyor. Bırakın. Oo bir tane. Oo o top seni memleketime götüreceğim.
Da amca! Vaşya! Sen benim çaktın Merve'yi sikmişsin. O. Vaşya! Oğlum bu ölmüyor ya. Küçük. Helikopter. Oo, adam bisikletin alasını sürüyor. Oo, emmi yavaş dur. Emmi yalnız direksiyon orada değil, şurası. Ön kaldırayım mı? Kalkmıyor ki. Emmi zıplat bizi. Gidiyor. Aa! Ben sikeceğim. Bir yere tutunmam lazım. Aa, çıktım. Oh yeah. Oh. Buraya kadardı. Görüştük. Ya yapmak. Yapmak istemiyordur. Evet ben anneyim. Bu ne lan? Ne yapıyor? Ben buradan çıkmaya çalışacağız. Anne hadi bisikleti sür. Ön kaldır. Arka kaldır. Size güveniyorum. 9 ay karnımda taşıdım. Bir boku yapın. Allah belanızı versin, yapamıyorsunuz. O kocu. Kardeşini de mi getirdin orospu? Aa! Kardeşi. Babası şunlara bir şey söyle. O öldürün onu amına koyduklarım. Sikerim ben de bak. Çocukların ölmesini istemiyorsan buradan devam. Bak çocuğum. Çocuğum. Kafama şey sokma. Vaşa. Hı. Siktir git. Hı. Ya o kılıcı bırakırsın ya kızın ölür. Bak anne arkamda. Vaşa. Sen de geber. Hey amca. Bırak onu. Aa! Ya şimdi. Baba ora. Oh yeah. Ya ben yüzün amına atlayacağım. Wow! Oyun droplandı. Dur. Dur.
İzin ver. Gitti menü. Burayı yapmak. Burayı yap. Zengin piçmiş. O dolar. Aa! Her zaman parayı yüksek tutmamız lazım. Zengin piç oldu buradan anlaşılıyor amına. Aa! Hepsi de doğru lan. Şansa bak. Bu daha iyi. Açılmıyor. Bu daha iyi. Niye gitmiyor lan? Ha, buradan gideceğiz. YouTube'u sikip. Bu ne lan? Zengin piçle yine mi oynuyor? Ben oynamam bunu zengin. Ondur oyun droplanıyor. Son bir tane oynayak. O da en sonuncu. Ben şu full yıldızdır. Aa, gene göz. Ay çatlamış. Aa! Esta. Oo. Ah. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Daha çok happywheels istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.